Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bölümle sizi bekliyorum. Başlıyoruz. Artık benimki de böyle dünya. Arkadaşlar lütfen izlemeyecekseniz izlemeyin de. Zorlamıyorum. Ama abone olun, like atın. Evimi göstereyim lütfen. Kendiniz değil. Çok büyük. Bir katlı ya. Benimki müstakil değil. Ama tek yaşıyorum. Hadi başlayalım. Şimdi de konuşalım. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Ben burada mıydım lan? Dur kendimi. Işınlayacağım da nasıl ışınlayacağım? Anacığım. Evim ya. Arkadaşlar bende elmas var. Elmas'tan yorumlar açıksa şey yazın. Elması harcayayım mı altın mı? Altınsa bir, elmassa iki yazın. Herkes elmas der. Ama bu oyunda altın daha böyle güzel gözüküyor. O yüzden ben bu oyunda altını seviyorum. Ama gerçek hayatta elmas daha değerli. Bakın, lütfen bakmayın. Bakmayın. Kesiyorum. Evet, eve geldik. Bakın hayvanat bahçesi böyle. Lan niye yiyorsun? İşte şey daha niye kapı demirler? La. Ne işim var benim? Patlama bak. Yoksa bu külahlar değişir. Seni öldüreceğim. Kafana kemikle vuracağım. Kama. Kama ne lan? Öl lan. Ölmek bilmedim. Patlarsan senin doğduğuna pişman. Aferin. Ha, koşamıyorum acıktım. Kok kok kok. Kok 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 kok. Kok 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 kok. Hadi elindeki olsun. Lan gir. Bir de şunu. Bakın burası böyle. Su aldım. Su aldım. Dur bakayım. Demirim pişmiş. Bakın size yukarıdaki sandığımı da göstereyim. Bekle uyuyayım ben.
Size bunu göstermeyi unuttum. Ben yapmadım. Buldum. Bak. Bakın. Her şeyim var. Evet. Her şeyim var. Bak katman taşı var. Ne katmanı? Elmasım var. Zümrütü şey bir tane neydi? Neydi onda? Böyle burası. Böyle. Şurası da var da göstereyim mi size? Hadi göstereyim. Kapıyı kapatalım. Burası da böyle. Aslında girmeseydik daha iyiydi. İzleyenler bilir bir sonraki bölümü. Şu burada bir şey yoktur. Tamam. Burası boşluk sanırsam. Burası da böyle. Burayı daha yapamadım. Bloğum bitti. Bunu böyle ben... Bak ben bu evi şöyle yapacağım. Böyle merdiven ya. Böyle buraya bir kat daha yapacağım böyle. Tamam mı? Ondan sonra böyle gidecek. Şunu abim yapmış, benden gizlice. Atlarsam ne olur biliyor musunuz? Kemik varmış. Canım çok az. Ama arkadaşlar nedense benim evimde köyler yok. Lan başka köy yok bende. Ağaç kıralım bak. Evi yaparız. Bekleyin beni 2 saat. Lan. Evet arkadaşlar ağaç kırdık. Evim ta oradan bile gözüküyor, baksanıza. Baksanıza evim hala gözüküyor. Bekleyin beni bir iki dakika. Lan ben niye böyle oldum?
Part 2'de görüşürüz.